Herkese merhabalar. Birazdan 58 yaşında bir hastamıza calf protezi yani bacak protezi ameliyatı gerçekleştireceğim. Özellikle bu o bacak deformitesi ya da çarpık bacak diye tabir ettiğimiz problemi olan hastalar için yaptığımız bir yöntem olan bacaklara protez yerleştirme ameliyatı yapacağım. Bu tip problem olan hastalara biz iki farklı teknik uyguluyoruz. Bunlardan birincisi yağ transferi. Yani hastanın vücudunun herhangi bir yerinden yağ alıyoruz ve bunu uyguluyoruz. Bazı hastalara ise protez uygulaması gerçekleştiriyorum. Yağ transferi de çok etkili ve güzel bir uygulama. Fakat yağ transferi hastada aynı şekilde sonuç vermiyor. Daha doğrusu stabil değil. Stabiliteden kastım şu. Mesela biz buraya yağ transferi yapıyoruz. Fakat bu yağ ne kadar kalacağı, ne kadar yaşayıp ne kadar yaşamayacağı öngörülemez. Çünkü her hastada birbirinden farklı. Bunun da en önemli sebebi hastadaki yağ kalitesi. Bazı hastalarda yağın %80'i kalır, bazen %20'si kalır. Bu aralık da tabii otomatik olarak hastadaki sonucu etkiliyor. Yani diyelim ki %80 kalırsa gayet güzel ama %20 kalırsa hasta sonucu etkisiz ve başarısız, efektif olmayan bir sonuç olarak değerlendiriyor. Bu tip bir durumda ikinci bir seansa ihtiyaç duyulabiliyor. Bu nedenle daha stabil olan ve benim de sık yaptığım ve hakikaten de etkili ve hastaların da memnuniyetin en üst seviyede olduğu bacak protezi ameliyatını gerçekleştiriyoruz. Bacak protezi ameliyatı ben uzun yıllardır yapıyorum aslında bu ameliyatı ve hakikaten memnuniyeti o kadar yüksek ki ben bu ameliyatı yaptığım hastalarımın hiçbirisi tekrar kontrole dahi gelmiyorlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü hastanın gelmemesi için iki sebep lazım. Ya sizden nefret edecek, hiç memnun olmadığı için gelmeyecek, yahut da çok memnun olduğu için gelmeyecek. Hakikaten tabii en ufak bir problem olsa hasta zaten bana tekrar gelir, başvurur, hocam ne yapalım der. Yani şu ana kadar bu ameliyatı yaptığım hiçbir hastada çıkartmak, değiştirmek zorunda kalmadım. Bu çok güzel bir haber. Şimdi protezde ne tip bir protez kullanıyoruz? Her şeyde silikon bir protez kullanıyoruz. Bu protezler aslında soracak olursanız standart protezler. Yani kişiye özgü yapılan şeyler değil ve farklı formları, farklı uzunlukları var. Mesela deformite eğer çok fazla ise, ki bu hastamızda deformite çok da fazla değil, o tip durumlarda böyle geniş, i şeklinde bir protez kullanmak mümkün. Bu hastaya bunu kullanacak olsam arkadaşlar çok ciddi kaslı bir görüntü verir ve hastayı rahatsız eder. O yüzden bunu kesinlikle kullanmayacağız. Mesela bakın böyle uzun bir protezimiz var. Mesela bu hastamızın boyu 1.64 ama bacak boyuna baktığım zaman bu mesela çok uzun kalır. Bu ancak erkek hastalara kullandığım. Çünkü erkekler de bu ameliyatı yaptırıyorlar. Erkeklere kullandığım bacak boyu çok uzun olan hastalar için geçerli. Bunu da kullanmayacağım. Hastamız için mesela böyle bir protez kullanmayı planlıyorum ki Türk halkında genellikle %80-90 kullandığım protez de bu. Ve bu gerçekten çok güzel bir şekilde, efektif bir şekilde hastalara iyi bir görüntü veriyor. Anlaşılmıyor.
Bacakta protez olduğu gibi bir algı söz konusu değil. Stabil, yani nasıl yaptıysanız öyle kalıyor. Bunun için bacağın arkasından yaklaşık olarak 2 santimetrelik, bazen 1,5-2 santimetrelik bir kesiyle giriyorum. Bakın şöyle bir kesiyle giriyorum. Buradan direkt olarak kasın içine bunu yerleştiriyorum. Ve bu hastanın bacağının arkasında burası ile burası arasında bir dolgunluk yapıyor ve bacaklar artık ayrık durmuyor. Daha böyle birbirine bitişik bir şekilde duruyor. Ki bu hastamızda dediğim gibi deformite çok fazla değil. Fakat daha ağır, çok daha problematik hastalarla karşılaşıyoruz. Bu ameliyatın aslında gerçek gerekçesi şu arkadaşlar. Bizim üstteki kemiğimiz, yani üst bacak kemiğimiz, femur dediğimiz kemik ile tibia dediğimiz kemik arasında aslında bir açılanma söz konusu. Bu işlemin gerçek tedavisi ortopedik tedavidir. Fakat bu hastada ortopedik bir ameliyata gerek yok. Çok ileri vakalarda bazen ortopedik ameliyatlar gerekebilir ki hani biz işin o kısmında değiliz. Biz daha ziyade kamuflaj dediğimiz, yani oradaki problemi azaltarak hastanın o bacağının çok daha düzgün bir şekilde kalmasını sağlıyoruz. Neden hastalar bu ameliyatı istiyorlar? Aslında tek gerekçe buradaki sütun gibi bir bacağa sahip olmak, tight giymek, işte etek giymek ya da kısa bir etek giydiğinde, mayo giydiğinde bacaklarının düzgün bir formda olmasını görmek istedikleri için bu ameliyatı gerçekleştiriyoruz. Son derece kolay bir işlem ki birazdan ameliyatta da göreceksiniz. Ameliyatımız çok uzun sürmüyor. Genel anestezide daha rahat, daha konforlu. Yaklaşık 15-20 dakikalık bir süre içerisinde ameliyatı gerçekleştirebiliyoruz. Ve hastalara ben rutinde mutlaka zıplatıyorum da, yani hastayı zıplamasını da istiyorum. Böylelikle işlemin ne kadar kolay olduğunu, birkaç gün içerisinde ne kadar rahat ettiklerini görmeleri açısından bence çok kıymetli. İyileşme süresi de çok hızlı. Zaten 2 gün sonra bile hastaların zıplamasını yaptırabiliyorum ya da bir hafta sonra. Yani maksimum 4-5 günlük bir iyileşme döneminden sonra rutin hayatlarına devam ediyorlar ki o yüzden 4-5 gün içerisinde mutlaka bu hastaların yumuşak bir ayakkabı ya da bir spor ayakkabısı giymelerini tercih ediyorum. Birazdan operasyonumuza başlayacağım. Teşekkürler, sağ olun. Evet arkadaşlar, ameliyatımıza başladık. Öncelikle protezimizi yerleştireceğimiz bölgeyi hazırladım. Oradaki yuvamızı açtım. Şimdi birazdan protezimizi yerleştireceğim. Bakın bu görmüş olduğunuz silikon implantı koyuyorum. İ şeklinde. 19 cm arkadaşlar ki bu hastamız için yeterli bir boy. Bunu gördüğünüz gibi bir antibiyotikli solüsyon ile temizliyorum. Hem antibiyotikli olduğu için hem de yerleştirirken küçücük bir delikten girdiğim için orada kayganlaşmasını sağlamak için. Evet, böyle bir içeri yerleştirmek için böyle bir cebi var. Bir liposuction kanülümüz vasıtasıyla bunu birazdan yerleştireceğim. Son derece kolay bir şekilde. Evet. Yumuşak hareketler arkadaşlar. Protezimizi yuvasına çıkın aletimize isterseniz. Antibiyotikli solüsyonumuz arkadaşlar hem daha steril olmak için hem de aynı zamanda protezimizin kayması için de iyi bir çözüm oluyor. Ve bakın yerleştirdim ve şimdi aletimi çıkıyorum. Gördüğünüz gibi kısa bir süre içerisinde protezimizi olması gereken yere yerleştirdim. Şimdi diğer tarafa yapacağım. Yine bakın protezimizi açıyorum. Gördüğünüz gibi yine antibiyotikli solüsyon arkadaşlar. Dökelim. Bu Liposin dediğimiz bir antibiyotik. Kan değil yani. Kırmızı renginden dolayı kan sanılabilir ama kan değil. Evet. Bunu da bu şekilde bir aletle kaydını yerleştirip koyacağım. Birazcık dur istersen. Şöyle tutalım. Evet. Çıkın isterseniz. Kesiyi olabildiğince küçük açmaya çalışıyorum ki orada iz olarak rahatsız edici bir iz olmasın. Evet. Yerleşti ve aletimizi de çıkardım şimdi. Tekrar doğru lokasyonda mıyız diyerek onu da bir kontrol ettim. Evet. Doğru yerdeyiz. Merhabalar.
Merhaba.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim, çok mutluyum. Huzur içinde kalktım. Sıkıntı yok.
Bir saat oldu.
Evet, kalktım.
Ayağa kalktınız mı? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Gayet iyiyim. Sıkıntı yok, ağrı yok, sızı yok. Düşündüğümden çok daha iyi.
Teşekkür ederim efendim. Gerçekten böyle oluyor zaten. Bugün taburcu olmak istiyormuşsunuz.
İstiyorum, evet.
Bizim için bir sakıncası yok. Sadece topuklu bir ayakkabı giymeyin. Spor ayakkabıları sizin için uygun.
Hı hı. Tamam.
Antibiyotik ve ağrı kesiciniz olacak. Onları kullanmanız gerekiyor.
Olur, tabii ki.
Bana da haftaya kontrole gelin.
Olur.
Oradaki zaten dikişlerimiz kendi kendine eriyen dikişler.
Hı hı.
Bu konuda endişe etmeyin.
Tamam.
Haftaya geldiğiniz zaman kontrolünüzü de yapmış olacağım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben sağ olun efendim.
Ellerinize sağlık.
Çok da güzel oldu. Gördünüz zaten.
Evet, evet.
Son derece başarılı. Tam istediğiniz gibi, arzu ettiğiniz gibi.
Aynen. Teşekkürler. Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle efendim. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Geçmiş olsun. Sağ olun.
Sağ olun.